Evet, CanWick serimize hoş geldiniz arkadaşlar. Çarımız kırk iki levele ulaştı. Ee, artık Uruchi ile kapışma zamanı geldi. Şimdi iyi tarafı şu skill'lerden istediğimiz skill'ler açılmaya başladı. İlki neydi? Cleric skill'lerinden şu recovery skill'ine çok ihtiyaç duyuyorduk. E, çünkü şu damage skill'ini bastığımız zaman arkadan bize destek vermesi gereken bir buff gerekiyordu. O geldi. Üzerine zaten Orbit de var, Healing Cycle da var. Artık sırtımız buff açısından yere gelmez. Bir de şu Dagger'ların en güzel skill'i kırk levelde açılıyor. Prick. E, tekli bir bıçak vuruyor. Çok fazla bir damage atıyor. Bu skill'in açılması çok güzel oldu. Onun haricinde kısacana bir itemleri tanıtayım yine. kırk iki levelde sadece altı degree olarak Dagger, Hands ve yüzükleri takabiliyoruz. Şöyle Hands'e artı iki, silahı artı üç, yüzükleri artı üç yaptım. beş degree aksesuarlarımızı artı üçe çektim. Kıyafetlerimiz de artı iki. E, şu an gap açamadığım için, level çok çabuk atladığı için e, çok fazla tablet, elixir vesaire toplama şansım olmuyor. Eğer Uruchi'yi başarılı bir şekilde kesebilirsek Isyutaru'ya gidene kadar artık önümüzde bir level açıklığı var. Yani bir on beş level falan boşluk var. Orada Gap dokuza çekeceğim çarı. Olabildiğince elixir, tablet vesaire her şeyi toplatacağım. Ee, oradaki belki artı hedefimizi de bir tık yukarı çıkartabiliriz hani. Çok fazla token toplayabilirsek belki silahımızı artı yediye, artı sekize falan deneriz. Kıyafetleri de aynı şekilde. E, bu arada job set olarak hala yirmilik itemler var üzerimde. Ama e, sevdiğim bir arkadaşım Fatih elli level bir Thief job set hediye etti bize. Full blue. E, ona da buradan çok teşekkürlerimi sunuyorum. Camiye hediyem olsun dedi. Şu an job levelimiz otuz iki. O yüzden onu Isyutaru'da kullanabileceğiz. O full blue job setin üzerine bir de tablet, elixir'lar topladığımız zaman artık Isyutaru'yu daha düşük levellerde kesebilme fırsatımız olacak. Onunla da elli yedi levelde direkt altına gireceğim. E, şimdilik Uruchi'ye geçeceğim. Kamerayı yalnız kaldıracağım. Çünkü o kesme aşamalarını hızlı sardırdığım için kafamın orada olması biraz komik oluyor böyle. Disko topu gibi dönmeye başlıyor kafam. E, o yüzden görüntüyü kaldıracağım. Uruchi ile yüzleşmemizde görüşürüz. Bu sefer hazırlıklarımı eksiksiz tamamladım. Bu altı degree crossbow'u da sun olarak aldım. Cleric Rod'u, Shell'di, hepsini sun çektim bu sefer. Tokenimiz yetiyor diye. E, pot olarak bu sefer aynı hataya düşmedim. Gittim bedava verdiklerinden değil, parayla en büyük potlardan kullanacağız. E, çünkü Uruchi'nin en azından o elitler yokken şu Dagger Desperate skill ile altında durmaya çalışacağım. Biraz da yüksek damage atabilelim.
E, bolt almayı unutmadım. Yine vigorları vesaire topladım. Pillerimiz hazır. Yine scroll'larımız da hazır. Bir de oyunun vermiş olduğu exp scroll'ları var. Onları da altına girmeden basacağız. Artık Uruchi ile yüzleşmemizde görüşürüz. Evet, Uruchi'yi buldum arkadaşlar. Onkları atmış. Yalnız bir arkadaşımız hırpalamış biraz. Canı yani yüzde yirmi beş civarında falan azalmış. Az önce ararken bir arkadaş vardı V I P'li, yeni başlamış belli. Muhtemelen o biraz cebelleşmiş olabilir. S T R Blade'li çünkü çarı. Biraz dayanmış olabilir. Ee, bakalım yine buradan da kesersek bakın yüzde aşağı yukarı yetmiş yetmiş beş civarında canı. Ee, bu arada şu Desperate skill ile az önce bir deneme yaptım. Biraz işimiz zor gibi yani. Bunlar bile bayağı fazla vuruyor. O yüzden şimdilik şu X-Bow'lan bir yandakileri bir temizleyelim. Ondan sonra yolumuza bakacağız. Yani şu elitler bize hiç mesela o skill'i basmasak bile bayağı vuruyorlar şu an. Bizim gene Dagger candır ya. Baksın bunlar bile yedi yüz vuruyor. Biz yine ama klasik girişimizi yapalım. Bir tazeleyeyim şu buff'ları. Şu cycle'ı da üzerime alıp o şekilde zerkleyeceğim şimdi. Bir de bu sefer ignore gelip gelmediğini bir kontrol edelim arkadaşlar. Sanki bir öncekinde hiç ignore uğramamıştık unique'lere. Oo, bin iki yüz falan vuruyor.
Bak şu recovery skill'inin tek başına olması bile çok fark ediyor arka tarafta. Bir güven veriyor. Normalde setimiz o kadar iyi değil. Yaratıkları vuruyor. Ama bu buff skill'i sayesinde yine damage skill'ini absorbe ediyoruz bir miktar. Bu sefer tayfayı bayağı bir kalabalık attı.
Oo, bayağı vuruyor bunlar. Şu elitleri aradan çıkartmamız lazım. Elitler bayağı bir geçiriyor bize. Bakalım, durability açısından problem gözükmüyor şimdilik. Şu Black Robber'ların elitleri bayağı bir vuruyor bize.
Oo, az daha götürüyormuş. Elitmiş bu. Vallahi bir an boşluğuma geldi. Bunların çok şakası yok. Şimdi üzerimde zerk varken son posta o elitleri attığı zaman çok dikkatli olmam lazım. Muhtemelen birazdan gaza geleceğim. Bir anda yaratıklar çıkacak, öleceğiz. <laughs> Öyle bir hissiyat var içimde. Oh, otuz iki K. Ama şu ignore hala gelmiyor bakın yani. Burada ya Unique'de bir bug var ya oyunda bir bug var. Tam çözemedim. Bir tane daha vuracağım prik. Kapatacağım.
Allah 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 Allah. Bunlar bayağı sert vuruyor. Şu arada bir tane daha elit kaldı. Bir tıklayamıyorum onu. Ama artık zor kısmını bitirdik. O elitlerden yedi sekiz tane olduğu zaman o ağır geliyor karaktere. Bir tane daha varmış arada. Tamam. Artık rahatız. Şimdi bakalım bundan ne kadar X P alacağız. Bu sefer Scroll'la bastık. yüzde otuz iki buçuk civarında X P'miz. Bakalım ne kadar alıyoruz. Aa, bu sefer level atlatmadı. Vallahi çok enteresan yani, o scroll olmasına rağmen <laughs> insan bir tane level verir yani. O kadar uğraştık. Şu return'leri toplayalım. Bunlar biraz daha hızlı çekiliyor.
Tabii bir şey unutmasak olmazdı arkadaşlar. Bu sefer de bu scroll'lar üzerimdeydi. Arka sayfaya yattığım için unuttum basmayı. İnşallah bir gün hiçbir şey unutmadan tamamlayacağız. E, bu arada job setimizi de göstereyim size. Şöyle silah bile common. Sağ olsun yani normalde magic silah da çok olur. Şöyle aksesuarlar yine full blue. Kıyafetler de full blue. Çoğu parça da common'muş. Bu güzel set yani, fena değil, iş yapar. Tekrardan teşekkürler. Bu seti de taktıktan sonra artık Isyutaru bizim karşımızda duramaz. Daha düşük levellerde gideriz. E, artık yapacağım konu şu: kırk iki levelim. Bir Monk'ları ya da o Boomwank'lar vardı, maymunlar, onlara bırakırım. Bir altı degree setini tamamlayana kadar, kırk yedi level olana kadar oralarda tutarım. Hiç skill vermem. kırk ikide tutarım. Artık kırk yedi levelde altı degree seti tamamlayınca Karakoram'da şöyle güzel bir tane bir slot bulurum. Şimdi biz light armor set olduğumuz için bize planarlar ya da sonarlar az vurur. Planarlara bırakabilirim ya da Isyutaru'nun spawn olmayacağı bir noktaya bırakırım. dokuz gap şeklinde elli yedi levele kadar efil efil kassın. C P'sini kassın, tabletini kassın, elixir'ını kassın. E, Isyutaru'ya belki bir devil de ilave edebilirim. Şu an devil aktif etmedik bu çara. Artık Isyutaru bölümü biraz geç gelebilir. Gap falan da yapacağım için. E, diğer bölümlerde görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.